Değerli meslektaşlarımız, Cumhuriyete, öğretmene, geleceğine sahip çıkan tüm yurttaşlarımıza bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Çankaya girişinin yanındaki Eğitim İş'in Öğretmenler Odası'ndan sesleniyoruz. Cumhuriyet tarihinin en büyük öğretmen kıyımına zemin hazırlayacak, öğretmenin sadece adının olduğu, fikrinin ve taleplerinin yok sayıldığı, haklarının gasp edildiği sözde bir meslek kanunuyla aslında bu ülkenin geleceğine yetişecek olan cumhuriyetçilere ve cumhuriyetin öğretmenlerine haklarına bir saldırı var. Eğitim İş olarak nöbetimizin 4. günündeyiz. Bu nöbet aynı zamanda Cumhuriyete ve gelecekte yetişecek cumhuriyetçilere sahip çıkma nöbetidir. Bakın, çıkarılmak istenen bu meslek kanunuyla birlikte üniversiteyi bitirmiş gençlerimizin diplomalarını yok sayacaklar. Kendi memurunu yaratma projesi anlamına gelen gençlerimizin bütün emeklerini, ailelerin harcadıkları bütün imkanlarını yok sayarken akademi adı altında aslında kendi memurunu seçme projesini yaratmak istiyorlar. Mevcutta bugün görev yapan, itiraz eden, bütün çağ dışı protokollere, müfredatlara itiraz eden, karşı duran öğretmenlere karşı da yeni disiplin hükümleri ve bir disiplin sopasıyla aslında tehdit edecekler. Bugün 2 tane müfettiş göndererek öğretmenlerimizin hizmet sınıfını değiştirmeyi bu garabet kanunu içerisine yerleştirdiler. Tarikat ve cemaatlerle yapılan protokollere zorlayamazsınız, geçit vermiyoruz diyen öğretmenleri burada tehdit etmek için bu kanun içerisine yerleştirdiler. Mevcuttaki öğretmenlerin öğretmenliğe son verilir hükmünü yine bu kanun içerisine yerleştirdiler. Bu kanun içerisinde öğretmenlere yeni bir kazanım, yeni bir hak tanımlamayı bırakın, mevcut hakların da gasp edildiğini aslında dün olduğu gibi bugün de Cumhuriyet'ten yana ilerici, halk için aydın eğitim emekçilerinin mücadelesinin de tırpanlanmak istendiğini hep birlikte biliyoruz. Buna geçit veremeyiz. Öğretmenlik mesleğinin onuruna sahip çıkmak, öğretmenlik mesleğinin itibarına sahip çıkmak, ülkenin geleceğine sahip çıkmaktır. Bakın, dünyadaki baş öğretmen unvanlı tek lider olan Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, toplumların uygarlık düzeyi öğretmene verilen değerle ölçülür. O nedenle biz eğitime ve geleceğine sahip çıkan, mesleki onuruna sahip çıkan tüm yurttaşlarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi Çankaya Kapısı'nın yanındaki Eğitim İş'in Öğretmenler Odası'na davet ediyoruz. 9 Temmuz Salı günü eğitime ve geleceğine sahip çıkan tüm yurttaşları Eğitim İş'in Öğretmenler Odası'nda birlikte olmaya, Cumhuriyet'in meclisini, aydınlanma meclisini burada birlikte kurmaya davet ediyoruz.
Bu mecliste artık milletvekillerinin iradesinin kalmadığını, talimatla yalnızca el kaldırmaktan öteye geçmediklerini, öğretmenin ve bu ülkenin geleceğinin aslında Cumhuriyet'in devrimlerinin bir bir tasfiye edilmek istendiğini görüyoruz. O nedenle 9 Temmuz Salı günü tüm yurttaşlarımızı, tüm meslektaşlarımızı mesleğin onuruna ve Cumhuriyet devrimlerine sahip çıkmak için öğretmenler odamıza bekliyoruz. Ve 9 Temmuz Salı günü Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmeye başladığı an, eğer ki bu genel kurulda da aynı tiyatroyla karşı karşıya kalırsak, yani milletvekilleri yine iradesiz bir şekilde iktidar mensubunun temsilcileri öğretmenlerin haklarını gasp eden bu utanca el kaldırırlarsa, Cumhuriyet devrimlerinin tasfiye edilmesine seyirci kalmayacağız ve Cumhuriyet devrimlerinin ilan edildiği, tevdi tedrisatın ilan edildiği birinci meclise büyük yürüyüşümüzü başlatacağız. Bakın Milli Eğitim Komisyonu'nda da söylediler. Nurettin Topçu'nun maarif modelinden bahsettiler. Ne diyor Nurettin Topçu? Bizim milli mekteplerimiz medrese diyor. Medrese tipi okullar, medrese hocaları ve medresede yetişen öğrenciler istiyorlar. Buna izin veremeyiz. Ne diyor Nurettin Topçu? Harf devrimi Osmanlı'ya saplanmış bir hançerdir diyor. O nedenle bu kanun Cumhuriyet devrimlerine karşı bir kanundur. Cumhuriyete, öğretmenlere, eğitime ve geleceğine sahip çıkan herkesi 9 Temmuz günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Çankaya Kapısı'nın yanındaki öğretmenler odamıza bekliyoruz. Gelin burada aydınlanma meclisimizi kuralım ve Cumhuriyet devrimlerinin ilan edildiği birinci meclise hep birlikte yürüyelim.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.